Herkese günaydın, merhaba. <laughs> Ben yine bunlarlayım.
Yine yola gidiyoruz, yine Ankara'dan uzaklara.
İyice vlog kanalı oldum bu arada. Amasra Vlog, Bartın Amasra gezisi. Okulla birlikte geziye çıkıyoruz. Daha doğrusu okul gazetesiyle birlikte geziye çıkıyoruz.
Ama vlogda sadece üçümüz olacağız.
Diğerleri sadece ara geçiş olur.
Diğerlerini sevmiyoruz. Şimdi izlerler falan.
Belli olmaz.
<laughs> Seviyoruz, seviyoruz.
Denk düşer bir şey olur. <laughs> Hani videonun izlenmesi falan hiç belli olmaz. Bir anda burada böyle arkamda 300 kişiyle de video çekmiyor olabilirim. <laughs>
Olsun. Biz yine de üçlü olarak şeyiz işte yollar.
O zaman
Bir tatil gezi vlogu daha.
Sabah sabah Emre'nin bize attığı kazıkla hayatımıza devam ediyoruz. Sana da selam olsun. Baştan selam vereyim de vlogun devamını izle. Çok amcam çünkü.
Öyle bu kadar.
bak.
İlerleyen süreçte devam ederiz videoya.
Kulaklık kulaklıkla Tofaş sürüyor.
Ben şu anda
Ne
42 Muğla.
kapatıyorum. Yol Amasra bir yer açarız.
Görüşmek üzere. Yolda görüşürüz.
42 Konya bu arada.
Ha, 47 miydi?
<laughs>
Molalarda görüşürüz.
İnşallah.
Öptüm, bye. Güneş çekil. Güneş çekil. Büyümüyor bu fazla. Ya biz... Nereden çıktın sen? Ben seni çekmek istemiyordum ki.
Ne yatayım ya?
<laughs> Ne yapıyorsun? Evet gençler, Zonguldak'tayız. Mola verdik.
Devrek'ten hepinize merhaba.
Bastoncular Çarşısı'nda mola ver.
Bastoncular Çarşısı'nda mola verdik.
Burada bir hikaye daha anlatmak
Şu
Kedi ısırdı.
isterdik ama.
tarafa gelin.
Kedi ısırdı.
Kedi ısırmış birilerden birini. Çocuğum bir dakika dur. Gel.
Ben Devrek'le alakalı bir hikaye anlatabilirim.
Ben bilmiyorum. Al.
Devrek'le alakalı ne hikaye biliyorsun acaba ya?
Devrek zamanında bu ağaçların muazzamlığından ötürü demişler ki insanlar, biz bu ağaçları devirip buraya yerleşelim.
Sonra baston yap.
Bu işte devirip devirip demişken devrek olmuş.
Oraya anlat.
Ondan sonra bu devrek devrilen ağaçlardan dolayı ismi devrek kalmış. Sonra bu devirdiğimiz ağaçları ne yapalım diye düşünmüşler. Baston yapalım demişler. Ve bakın şu gördüğünüz Bastoncular Çarşısı olan yolu
Yaklaş, gözükmüyor. Yaklaş.
Zonguldak.
Bak git şurayı göster, şurayı.
koymuşlar.
Yürü.
Bakın işte böyle bir Bastoncular Sokağı kurulmuş buraya.
Heh.
Çarşı, Bastoncular Çarşısı diyorlar. Çok şık, çok sade, çok güzel bir ilçemiz. Şöyle bakın bir bastoncu. Evet. Bir bastoncu daha. Bura böyle full bastoncu. Ve evet, burada kedileriyle de çok popüler, çok meşhur. Gördüğünüz gibi. Ağaca tırmanan bir kedi. Evet, yolculuğumuza sonra devam edeceğiz.
Furkan'dan aldığım bilgilere göre kuş bir şey anıtındaymışız. Şu anda böyle merdivenler çıkıyoruz. Arkam böyle deniz, manzara tabi gözükmüyor. Heh. Şimdi devam. Böyle çıkıyoruz çıkıyoruz. Ekip bayağı gitti, biz arkada kaldık fotoğraf çektireceğiz diye. O yüzden hızlı çıkıyorum. Ama şu an hani şeydir böyle. Ciğerlerim falan açıldı, bayağı güzel. Geldim. Evet, böyle devam ediyoruz. İstanbul gezisi gibi sadece bina, orman değil, sadece orman. Mükemmel bir orman ve anıtmış burası. Ve kaygan bir yerdeymişiz.
Gerçekten çok hoşuma gitti.
Böyle şurada bir anıt var.
Evet.
Anlat bakalım.
Buranın adı neydi?
Kuş bir şeyi.
Kuş anıtının önündeyiz.
Sen öyle söyledin. Kuş bir şeydi anıtı dedi.
Öyle. Çünkü şurada gördüğünüz gibi bir anıtta kuş var. Bu kuşu buraya yaptıranlar zamanında demişler ki biz bu devletin sahipleri olarak bu manzaraya karşı işleyelim.
Vay vay.
Gelecek nesillerde baksınlar ve desinler ki bu adamlar bu işi biliyormuş. Şu manzaraya bak desinler demişler. Tabii sonra manzarayı ağaçlar bir tık kapatmış ama hala muazzam. Merhaba da Yağız.
Merhaba. Kameramanınız olabilir misiniz?
Yok, biz böyle vlogumuzu elden yan çekiyoruz. Hadi gidelim.
Elden yan çekiyoruz.
Korkan abi.
Para yapıştırma eylemine geçeceğiz mi abi? Geçiyor. Sen kartı yapıştır, gerisini hallederiz. Çıkar. Hop. Kartı çalayım da. Sonra.
Fazla sen yandın oğlum.
Hiç fark etmez.
Ben şimdi bunu Ali Navidar'a atıyorum. İHA'dan servis etsin abi.
Hop, ben onu aldım, devam.
Çalışanlarının ek ihtiyaçlarını versinler.
Beyler akşam yemekleri benden.
Hadi tamam, ver onu.
Ondan nasıl bendim işte. Bu böyle değildi ilk geldiğinde. Nasıl Furkan, nasıl Fatih?
Yok.
Ödememiz vardı, iş vardı. Hadi bakayım. Ben depresyonuma geri dönüyorum.
Az önce muhteşem bir dönerciden döner aldık. Adamın kafa o kadar iyi ki baba. Ya sohbet muhabbet o kadar sarıyor ki. Bu arada Amasra'ya geldik. Her şey çok güzel, her şey yolunda. İşte şimdi yemek yiyeceğiz. Paket alalım dedik ama hani orada oturup yenilir ya. Öyle bir adam. Sohbeti muhabbeti çok sarıyor. Dedi ki direkt gençler gezin dolaşın çay alın buradan. Bizde çay şirketin ikramı. Gidip de 20 lira bayılmayın dedi. Ya çok kral adam. Şey diyor işte ben kendim bir dönere 150 lira vermem, 150 liraya da satmam diyor. Hani çok uygun fiyatlı da bir yer.
Dışarıda çaya 20 lira vereceğinize gelin burada şirketten
Hani Amasra'nın direkt merkezinde bak. Şu direkt denizin dibinde zaten adamın yeri. Ve muntazam ya. Hani bayıldım ya. Şimdi dönerini de yiyeceğiz. Dönerden sonra yine bir yorum yapacağım. Bu şekilde.
Evet. Amasra ile alakalı önemli bir bilgi vereceğim. Fatih Sultan Mehmet buraya geldiği zaman şehre çok aşık oluyor. Şehri çok beğeniyor. Ve diyor ki buranın ismi Çeşmi Cihan olsun diyor. Yani dünyanın gözü olsun diyor. İşte bu şehir, o şehir Amasra.
Evet gençler, biz dün bayağı bir gezdik, eğlendik. Şu anda da böyle yol kenarında bir yerde durduk.
Burası Safranbolu yolu.
Şuraya bir ineyim, bir göstereyim tekrar. Burada mantarlar var, ayı mantarları. Zehirli olur bunlar. Amcamdan öğrendiğim bilgilerdir. Bu şekilde. Dünkü zaten videoları bundan öncesinde eklemiş olacağım. Bartın'daki, Amasra'daki gezimiz çok güzeldi. Şimdi Safranbolu tarafına doğru gidiyoruz. Her şey gayet iyi, her şey gayet güzel. Devam ediyor bu şekilde. Bu da Furkan. Size birkaç bir şey de o söylesin.
Safranbolu yolu. Burası Safranbolu yolu vlogumuz için. Safranbolu'ya giderken sizleri buradan mahrum bırakmamak için video çekiyoruz.
Hocam bir sigara içelim.
Evet.
Ha.
Gidiyoruz. Road to Safranbolu.
Bir dakika ya. Ben çok cahilim bu konuda. O yüzden size hiç hikaye anlatamadım. Safranbolu'da öğrenip atacağım.
I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it out, take it out.
Evet, gezdik dolaştık, yine güzelim Ankara'ya döndük. Bu yolculuk biraz kısır oldu. Çok fazla video içeriği çıkartamadık çünkü çok toplu bir ekiptik. Yani 15-16 kişilik bir grup olarak gittik. Ve grup olarak gittiğimiz için haliyle çok fazla video çekme fırsatım olmadı. Sürekli arkadaşlarla birlikteydik. O anlardan çekilen videoları mutlaka ekleyeceğim. Onun dışında çok böyle konuştuğum, diyaloglu bir video yapmamış oldum. Yine de izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi davranın. Güle güle.